Herkese Norveç'ten merhabalar. Bugün Norveç'teyiz. Norveç'in Hamar şehrinde. Burada Enver var. Enver, say hi.
Hi.
How are you?
I'm good. How are you?
Good brother. Bunlar da Şehzat'la Reyhan.
Hello, assalamu alaikum.
Aleykümselam.
Assalamu alaikum.
What you gonna buy, bro? <laughs>
Uh, food.
Today let's check out the market prices in Norway, okay?
They're crazy.
Okay. It's cheap, bro. Water one point seven euro.
Yeah.
That makes that makes almost thirty lira, which you can buy maybe thirty water in Turkey.
I need to live in Turkey.
thirty <laughs> water. Enver, come. Bugün marketten bahsedeceğiz biraz Norveç'te. Hayallerin ülkesi. Fiyatlara bakalım. İnşallah kapattırmazlar kamerayı. Evet, yumurta. Yumurtaların tanesi iki euro. yirmi iki kron. iki nokta bir euro falan. Burada çeşitli çeşitli yiyecek içecekler var. Enver, we need to buy salami.
Salami, uh, yeah, I think it's over there.
Salam sausage for breakfast, you know.
For breakfast, sausages and salami.
Yeah. I don't eat, but people eat, you know.
Huh?
I don't eat, but people eat, so
Yeah. Yeah, I understand. I don't even eat salami, so I don't really know.
yeah. Haram. Kola. Burada da <clears throat> kivi Norveç'in genelde BİM'i olarak nitelendirir. BİM A yüz bir. Mesela kendi markaları iki nokta üç euro. Coca-Cola. Şurada altılı bir Coca-Cola var. on euro. Güzel fiyat. Where is salami?
Uh, I'm looking for it right now.
Birkaç arkadaş salam istedi.
Yeah.
Enver'le salam arıyoruz. Burada da değişik malzemeler var. Evet. Şöyle burgerler var. Tanesi on euro. Gerçekten pahalı.
I heard salami.
Nutella. Bakalım Nutella ne kadarmış. Proteinella değil. Nutella. üç nokta dokuz euro, dört euro paketi. Ama yanındaki hemen Le Cola gibi Nutella var. Çakma Nutella iki euro. Yarı yarıya. Böyle opsiyonlar da var Norveç'te. Orijinal, orijinalini alamayanlar için. Pringles iki buçuk euro. Did you find the salami?
No, I'm still looking.
Lan, where is salami?
Salami. Salami.
For white uh, chicken, okay?
There, here, here.
Not khinzir.
Salam arıyorlar arkadaşlar. üç nokta dokuz euro donmuş pizzalar. dört euro donmuş pizza. <clears throat> Did you find it?
Salami, salami, uh,
Evet, tavuk.
Salami.
Salami.
Salami, buraya.
This is salami.
Yes.
Oh, yeah, here, here.
Here, here.
Like this?
I don't know. I don't eat salami. Which one is the chicken?
Chicken salami.
Yes. What's the Uber salami?
I don't know what chicken salami is.
Bro, made with chicken, not khinzir.
But most of these are...
You can read.
Yeah, but like, I don't eat this either.
Okay. Okay, what is the cheapest? <laughs> Take cheapest salami. Here, here, here. Also here, you see? Look, there's pictures on it. You see, khinzir.
Can't see.
Khinzir. Domuz, domuz.
That's ham.
Ham, yes.
It's ham, that's not uh, salami.
That's khinzir. <laughs> Okay, take chicken salam.
Oh, down here they got it too. But I don't, I don't know if that's chicken.
This one is chicken.
Yeah, I don't know if that's chicken.
No, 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 but
I don't know.
This is khinzir, this is white.
uh, yeah.
Yeah.
This is khinzir too. Guys, find cheaper.
I, I've never heard about salami of chicken.
I heard about. Find the cheapest uh, beef or chicken and buy five ten.
Okay.
The cheapest uh, salami?
I don't know what is this.
This is the cheapest salami, thirty.
How much?
thirty.
With what? Can you read? Can you read what is inside? Burada da kaşar peynir fiyatları. Mesela küçük peynirler var. Kaşar peyniri beş yüz gram dört yüz seksen, beş buçuk euro. Burada First Price var. Üstünde First Price yazarsa genelde ürünler diğerlerinden ucuz oluyor. iki kiloya yakın First Price yedi euro. Aradaki fark. Bayağı var First Price ürünlerde. Yumurtanın bile First Price'ı var artık. Öyle bir ortam. Did you find?
This is the cheapest salami.
How much?
thirty.
thirty kroner.
This is khinzir, man. But people eat khinzir, what can I do?
Uh, two or more?
Or no, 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 no. No, no, no. Uh, this is cheaper. This is cheaper.
What, which one? Evet.
This is twenty-one.
Şehzat en ucuzunu buluyor. twenty-one.
Yes, this one.
Okay.
Yeah, how many? Two?
Four.
Four?
Kaç tane alalım diye dört tane al dedim ona. <clears throat> Salami sausage.
Sausage. Can't see it.
<laughs>
What else we need?
Sausage, sausage.
Astaghfirullah.
Sausages. It's over there. I saw it.
Estağfurullah. Ah, also this one guys.
How many?
Evet, First Price, First Price meyve suları. Burada fiyatları var.
Uh, there.
bir nokta iki euroya şu kadar meyve suyu iki litre.
thirteen.
Normal meyve suları en az iki üç katı. You can buy five, six, seven, altı, yedi, sekiz tane al.
That's how many?
Buy, buy five, six, how many you want? Open the road. Shopping with my brothers.
Five, six. I think that's enough.
Six is enough?
Yes.
Take one more, one more.
One more?
Today is culture night. Also, today Norwegian culture night.
Yes.
Yes.
What you need to buy?
No, we have everything.
No, nothing. We have already bought.
No, Olivia said me she wants to go to market for culture night.
Who said she wants to go to Oh, they, they need the sausages.
Olivia, Olivia. Sausages? Sausage. And where?
Which type of sausage do you need? I don't need.
I don't I don't need either, brother. But people want. Okay, take the take one. I don't know.
The cheapest one?
I don't know. You choose choose one. Evet, cips reyonuna geldik. Atıştırmalıklar. First Price cipsler. Bunlar gördüğünüz gibi iki nokta altı euro. First Price fiyatı bile yok. Fiyat bile koymamışlar First Price. Bunların fiyatları var. Bunun yok. O kadar kaliteli yani. First Price one. Is there any other flavor than this?
Uh, I, I can check. I can check. Mm.
Dayı da bize bakıyor tip tip.
No, really. Oh, yeah, yeah.
There is.
They have this.
Yeah, you can take this.
Yeah, tortilla. And they also have this.
Bir buçuk euro.
Tortilla.
Take this. Take one more this.
Yes.
Okay, let's go.
Okay.
You know, for Romanian people, they want something yesterday. Şimdi de et reyonuna geldik. What is the price of this chicken, bro?
Uh, it's one hundred fifty-three kroner.
Oh, on beş euro for this one, yeah?
Yeah.
Etler dört yüz yirmi dokuz, kırk iki euro, inanılmaz pahalı. What is the cheapest cow meat, bro?
Uh, cheapest count, I would say this one.
thirty-three. Üç buçuk euroya. How many gram? How many gram is it, man? So small. Çok küçük et. Üç buçuk euro neredeyse. Tüm tavuk. This is the whole chicken for uh, seven euro.
Yeah, this is a whole chicken. Uh, yes.
yedi euroya tüm tavuk. Pahalı et fiyatları. Gerçekten.
And this is like normal Carbonara. This is what people usually buy.
Oh, kıyma. This is cow.
Yeah. Yeah. It's sixty-five.
How much? Altı buçuk euroya kıyma. Ne kadar? How much? How many gram?
Uh, yes.
four hundred. dört yüz gram kıyma altı buçuk euro. İnanılmaz pahalı. Frozen pizzas seven euro. Donmuş pizzalar yedi euro civarı. Gerçekten pahalı. Whereas we can see maybe pasta. Makarna. Makarna kömür fiyatları. Oh yeah, the pasta. I think it's okay, like one point five euro. Bir buçuk euroya makarna bile alabilirsiniz şöyle spagetti. And yeah, the best spaghetti, First Price.
Mm.
How much? <laughs>
Uh, I think it's this one. fourteen.
Same price that one.
Yes.
Aynı fiyat. Burada First Price fazla öne geçememiş. Ama burada First Price makarnalar bir buçuk euro civarı. Pirinç. Şu gördüğünüz pirinç baya büyük. üç euro. Burada da içecekler. Norveç'te.
You can here's the rice.
Rice. Yeah.
Yeah, this right here.
Diğer marka pirinçler altı euro. Biraz kaliteli pirinçler altı euro. beş euro. Yani cidden Norveç market fiyatları biraz uçuk.
Right here, like hamburgers.
Hamburgers on euro.
Yeah, how many is there in this one?
Aa, bu
There are eight, eight packets.
sekiz tane hamburger eti on euro. Tanesi yüz gram, yani bir kiloya yakın, sekiz yüz gram. Where is this salmon? Somon fiyatları.
Oh,
Enver, what is this?
it's over here.
Here, here, what is this?
Oh, this, this, this is uh indrefilet.
Bu ne ya?
So it's like inside of the pig, inside of the swine.
Really?
Yeah, it's the inside. Yeah, yeah.
Domuzun bir yeri ama neresi tam çözemedim.
And it's that one, the big one. Yeah,
So it's like kırk euro. kırk euro civarı. Domuzun bir yeri ama neresi? Elimizi de sürdük. First Price tavuklar on euro. There is, there is, there is salmon.
yeah. There is some.
Yeah. Somon eti. Somon balığı ne kadar? Norveç'te bakalım. Where is First Price salmon?
Uh, first price.
Okay, how much is salmon?
Uh, salmon. Like this one is eighty-nine, uh, fifty-two.
beş euro. How many gram?
It's it's what?
one kilo is, bir kilosu on üç euro. Şu balıkların somon eti.
Mm. And you can see also like lakse fillet. These this one is.
Wow, this is more quality maybe. beş yüz gramı on dört euro. Somon eti gerçekten güzel oluyor pişirince.
Yeah.
Ama pahalı biraz.
This is what my kids eat. It's like fisk, fisk, fiskepinner.
<laughs> First Price.
So like you give it to the kids.
Fish finger, yeah.
Yeah, they're like deep fried fish.
This is two euro, iki euro bu paket.
Yeah, yeah.
First Price burada farkını konuşturmuş yine.
Makrell tomat.
Ah, this is also for fish.
Yes.
Yeah.
It's like fish jam you kind of put it on your bread.
Uh, one euro. Let's go to milk and so on, yogurt. Evet, burada da süt ve süt ve yoğurt fiyatları. Mesela let milk üç euro.
Like you can like yes. So like is this one though?
üç euroya milk. How much is it?
Uh, sixteen.
Is two liters.
Yes.
iki litre.
No, it's one and a half.
bir buçuk litre. üç euro neredeyse. Burada
And then you got like difference. This is like lighter, like less fat. It's also six.
az yağlı bir buçuk euro ve daha küçük
And this is like whole milk. It's got like more fat, more protein. It's uh twenty.
üç nokta üç yirmi iki euro.
And then you can see like packs of yogurt's like twenty.
iki euro yine yoğurtlar.
And then like these are like one euro.
Yeah, let's go to snacks, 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 the chocolates, brother. Norwegian chocolates.
Yeah, no, Norway is known for chocolate. So you can see like it's four kroner.
This is Norwegian brand, yeah?
Yes.
Kvikk.
Kvikk Lunsj.
This is for, no, this is for this.
Yes.
dört euroya şu gördüğünüz çikolata bayağı büyük. What is the cheapest chocolate that you can show? Smash? No, not Smash.
No, no, smash.
Maybe there's First Price here.
The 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 should be first price here.
Maybe.
Like I would say, I would, yeah, it's probably on the other.
Maybe other side. Burada bir yerde First Price çikolatalar olmalı yine. Bayağı çikolata var. Genelde iki üç euro arası.
This is like this is like milk chocolate. This is one the one everybody
This is also very famous.
Yes.
İçinde üç paket var. Güzel bir Norveç çikolatası. Buraya gelirseniz Kvikk alabilirsiniz.
And you can just uh pick and choose.
Aa, ya.
So there's like uh, thirteen kroners.
Buradan da istediğinizi karıştırabilip alıyorsunuz paket halinde. on üç, on üç e, kron. Ama kilosu işte kilosu on üç euroya geliyor. Burada jelibonlar falan filan. Where is our market car?
Your market card here.
Okay. Şu an marketten bu kadar. üç tane de burada var. Reyhan, Hüseyin ve Mikail. Mikail merhaba.
Merhaba.
Nasılsın kanka?
İyi.
Hüseyin hi. Nasıl gidiyor?
İyi.
Kon Norveç'te hayat nasıl?
Ha? Ay.
Norveç'te hayat nasıl?
Ha, iyi iyi.
Sence market fiyatları pahalı mı?
Yok.
Normal mi?
Normal.
Mesela Norveç'te bir insan, mesela bu markette çalışan Kiwi'de ne kadar kazanabilir?
Evet.
Ta.
on altı bin, on yedi bin.
Bir ay.
Sanıyorum.
iki bin euro.
Evet.
Çok az oğlum. iki bin euro.
Öyle bir şey.
Az. O zaman hep First Price yer.
Ha?
Hep First Price yemek zorunda.
Böyle e, şey varsa, birisini ya- yaşarsa o zaman şey oluyor.
Gel. <clears throat> Bilgiler için teşekkürler Mikail.
Mikail burada yaşıyor kendisi.
İsmail.
Kendisi Konyalı.
Uh, which kind type of trash bags do we need?
Trash bags.
Yes.
You know the brand colors they give for free. They, the Emre told me in the exit they give
For free. Oh no, they give green and blue. They're free.
not green and blue, brown.
No.
Okay, where is trash bags? Show me.
Uh, they're on the outside, right? After you finish.
Okay.
I think so. I don't know.
Yeah.
Son olarak Norveç'te meyve sebze fiyatları. Ma Mandalin from Israel üç nokta beş euro.
This time time so it's like one kilo of this.
Çok pahalı. üç buçuk euro İsrail'de. Mandalina. How much is banana? Bananalar, muzlar. bir buçuk euro. Gördüğünüz gibi first price. Biraz pahalı olanlar iki buçuk euro. Elmalar, kırmızı elmaya iki buçuk euro kilosu. yirmi altı kron. Evet, yeşillikler. Biber tane olarak satılıyor. Tanesi iki buçuk euro. Paprika bir tanesi iki buçuk euro. kırk lira. Güzel fiyat. Mantar. How much is mushroom?
Uh, mushrooms, they're eleven.
Aa, bir nokta bir euroya paketi bu kadar. Mantarlar var böyle. Domatesler İspanya'dan üç nokta üç euro. Gerçekten pahalı. Soğan. How much is onion?
Uh, onion is, oh, they don't have the price, but they have it here.
Aa, kırmızı, kırmızı soğan yine üç buçuk euro.
thirty-five. Potatoes are forty-five.
Patatesler dört buçuk euro. It's really expensive. Limon. Evet. Limon ticareti yapmak isteyenler üç euro. Kilosu üç euro. İnanılmaz pahalı. Yine burada bu tarz salatalar var. Ne kadarmış? beş euro. üç buçuk euroya şöyle göbek salatalar var. Marul üç euro paketi. Yeşillik fiyatları böyle. It's really expensive.